Görmüş olduğunuz mahlep e, ağacının çiçekleri. Şöyle biraz sirkeliyoruz. Ondan sonra bunu alıp gölgede kurutacağız. E, şeker hastalığı için birkaç danışanım kullanılmış, kullanmış daha doğrusu. Anadolu'da da kullanılıyor fakat bu çiçeklerin e, yapısı biraz farklı. Doğrudan e, şeker hastalığı için kullanımına elverişli olup olmadığı henüz kanıtlanmış değil. Fakat ben bir çalışma yapacağım. Çok az miktarda, çok az miktarda bunun çiçeğiyle yapraklarını e, kurutup bir kavanoza koyacağım ve bunu yemek öncesi az bir miktarda e, birkaç danışamda e, onların da kendi isteği ve rızasıyla bir çalışma yapmak istiyorum. Fakat dediğim gibi e, bu konuyla alakalı bir e, yazılı eser şu bu yok. Fakat İbn Sina'da yine e, gördüğümüz ya da Anadolu'da da yaygın olarak kullanılan mahlebin çekirdekleri zaten şifalı biliyorsun. Kırıyorsunuz, içini çıkarıyorsunuz. Sütlaç gibi, muhallebi gibi bunlar da kullanılıyor. Fakat bunun meyvelerinden, yapraklarından çay kaynatılıp içilirse yemek öncesi şekeri oldukça düşürüyor. Lifli olduğu için. Bunu da denemiş olan danışanlarım bana o şekilde ilettiler. Ama dediğim gibi bilmeden etmeden kendi kendinize bu konuyla alakalı ne yorum yapın ne de kullanın arkadaşlar. Ama mehlep şeker hastalığında nasıl kullanılır? Bir girin bakın araştırmaları. Benim de yayınladığım bazı videolar var. Onları da izleyin. Rabbim şifanızı artırsın. Şeker ciddi bir şeydir. Kontrol altına alınmazsa ileride bayağı bir sıkıntılar yaratabiliyor. Onun için insülin kullanmıyorsanız, şekeriniz de sınırdaysa bunun çayını, özellikle yapraklarının çayını içmeniz iyi olur diye düşünüyorum. Çok güzel de kokusu var. Kendi ağaca zarar vermeden fazlalıklarından alıp gölgede kurutacağım. Bakacağım nasıl olacak.